Ramazan ayında ihtiyaç sahibi ailelere her ilde olduğu gibi Elazığ'da da destek olunuyor. Elazığ Belediyesi Hayır Çarşısı mutfağında aşçılar tarafından her gün iki bin iki yüz kişiye yetecek kadar üç çeşit yemek yapılıyor.
Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü olarak Ramazan ayı münasebetiyle ilimizde özellikle kırk üç mahallemizde yaşayan kimsesiz ihtiyaç sahibi diye adlandırdığımız e, yaşlı ailelere yemek dağıtımını buradan gerçekleştiriyoruz.
Aşçıların sabahtan başladığı mesaide hazırlanan yemekler öğleden sonra saat on dört otuzda presli makinelerde sıcak ve hijyenik olarak paketleniyor.
Biz yaklaşık dört yıldır e, bu hizmeti veriyoruz. Özellikle aşevi diye adlandırdığımız buradaki yemeklerimizi her gün Ramazan ayından önce de yılda on iki ay tüm ilimizde ikamet eden ihtiyaç sahibi olan kimsesiz, bakıma muhtaç, engelli benzeri kişilere evlerine motorize ekiplerimizle bunların intikalini sağlıyoruz.
Özenle paketlenen üç çeşit yemek kırk motorize ve on iki araç ekibiyle ihtiyaç sahibi ailelerin kapılarına kadar ulaştırılarak kendilerine teslim ediliyor. Yemek dağıtımında özellikle yaşlı, engelli, yalnız ve ihtiyacı bulunan ailelere öncelik verilirken belediye tarafından Kültür Park'ta açılan Ramazan çadırındaysa günlük bin kişiye sıcak yemek veriliyor.
Ramazan olması dolayısıyla da daha fazla bir yoğunluk söz konusu. Burada da yaklaşık altı yüz aile üzerine gittikçe bu artabiliyor. Aileye günlük iki bin ve üzeri yemek dağıtımını gerçekleştiriyoruz. kırk kişilik bir motorize ekibimiz var. on iki e, aracımızla e, saat iki buçuktan sonra bunlar dağıtıma başlıyorlar. Ramazan dolayısıyla artı ilimizde Mamuratül Aziz diye adlandırdığımız Kültür Park'ta bulunan yerimizde de günlük bin kişiye e, yemek veriyoruz.